Entegre raporlama nedir? Entegre raporlama, işletmelerin sadece finansal performanslarını değil, aynı zamanda çevresel, sosyal ve yönetişim ESG faktörlerini içeren bir yaklaşımdır. Bu yaklaşım, işletmelerin sürdürülebilirlik hedeflerini ve etkilerini daha iyi anlamamıza, değer yaratma stratejilerini daha etkili bir şekilde yönlendirebilmemize ve paydaşlarla daha şeffaf bir iletişim kurabilmesine olanak tanır. Entegre raporlamanın temel unsurları. Finansal performans. Entegre raporlarda finansal sonuçlar, gelir tablosu, bilanço ve nakit akış tablosu gibi geleneksel finansal veriler yer alır. Sürdürülebilirlik performansı. Raporlar, çevresel, sosyal ve yönetişim ESG faktörlerini içeren sürdürülebilirlik performansını değerlendirir. Stratejik yaklaşımlar. İşletmenin nasıl sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmaya çalıştığı ve bu hedeflerin iş stratejisiyle nasıl bütünleştiği açıklanır. Risk ve fırsatlar. İşletmelerin karşılaştığı çevresel, sosyal ve yönetişim risklerini ve fırsatlarını analiz eder. Ürün ve hizmet etkileri. İşletmenin ürün ve hizmetlerinin çevresel ve sosyal etkileri analiz edilir. Paydaş ilişkileri. Raporlar, işletmelerin paydaşlarıyla nasıl etkileşimde bulunduğunu ve onların beklentilerine nasıl yanıt verdiğini yansıtır. Gelecek odaklılık. Entegre raporlar, işletmenin gelecekteki sürdürülebilirlik stratejilerini ve hedeflerini açıklar. Yönetim yaklaşımı. Raporlar, işletmenin sürdürülebilirlik ve finansal performansını nasıl yönettiğini ve bu alanlarda nasıl ilerleme sağladığını gösterir. Entegre raporlamanın avantajları. İşletmelerin sadece finansal sonuçları değil, aynı zamanda çevresel, sosyal ve yönetişim ESG faktörlerini de içeren bütüncül bir perspektif sunar. Paydaşlarına daha kapsamlı bir görüntü sunarak şeffaflık ve hesap verebilirlik ilkesine uygun hareket ettiğini gösterir. İşletmelere sürdürülebilirlik performanslarını daha iyi anlama ve geliştirme fırsatı sunar. İşletmeler entegre raporlama sayesinde sürdürülebilirlik alanında öne çıkan ve daha etkili çalışmalar yürüten bir imaj oluşturabilirler. Sürdürülebilirlik performansı ile ilgilenen yatırımcıların ilgisini çekebilir. Entegre raporlamanın dezavantajları. Entegre raporlama süreci finansal ve sürdürülebilirlik verilerinin birleştirilmesine bağlı olarak karmaşa yaratabilir. Henüz evrensel kabul görmüş entegre raporlama standartları olmadığı için işletmeler farklı yaklaşımlar kullanabilir. Sürdürülebilirlik çabalarını abartma veya gerçek dışı sunma riski taşıyan greenwashing adı verilen olumsuz bir uygulamaya yol açabilir. Veri toplama ve analizi gibi kaynak yoğun bir süreci gerektirebilir.
Uzun vadeli sürdürülebilirlik hedeflerini göz ardı edip daha kısa vadeli finansal sonuçlara odaklanma riski taşıyabilir. Entegre raporlamaya neden ihtiyaç var? Daha bütünsel bir görünüm sağlar. Risk ve fırsatları ortaya koyar. Paydaş iletişimini güçlendirir. Uzun vadeli değer yaratmaya odaklanır. Düzenleyici ve yatırımcı beklentilerine uyar. Verimliliği artırır. Entegre raporlama, şirketlerin finansal ve sürdürülebilirlik performansını birleştirerek daha kapsamlı bir resim sunmasını sağlar. Sonuç olarak entegre raporlama iş dünyasının sürdürülebilirlik, etik ve toplumsal sorumluluk taahhütlerini daha iyi yansıtan ve bu alanlarda daha etkili bir şekilde performans göstermelerine yardımcı olan önemli bir araçtır. Gelecekte daha sürdürülebilir, etik değerlere dayalı ve toplumsal açıdan sorumlu bir iş dünyasının geliştirilmesi açısından stratejik öneme sahiptir. Bunun etkin bir şekilde sağlanması için her işletmenin kendi özelliklerine ve hedeflerine uygun bir şekilde entegre raporlamayı benimsemesi ve uygulaması gerekmektedir.